Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine bir PUBG Mobile videosunda birlikteyiz. M15 Royale Pass'ın 3. haftası geldi arkadaşlar. Pek bir yenilik yok gözüküyor ama biz yine de 3. hafta görevleri nelermiş bir bakacağız. Eğer Royal Pass açmayan arkadaşlarımız da bizi izliyorsa onlar mevcut görev kartlarını nasıl kullanacağına bu video sayesinde karar verebilirler. Bir hafta önceden amacımız Royal Pass görevlerini arkadaşlara iletmek. Bu videoyu bu sebeple çekiyoruz. İlk iki görevimiz elit görevler. 7 arkadaş ekle ve klasik modda 2 defa Sosnovka asgari üs bölgesinde bir çatıya iniş yap görevi. Bunlar puan sınırına dahil değil. Yapsak dahi yukarıdaki 750 ilerlemeyecek arkadaşlar. Gelelim RP açmayan arkadaşlarımızın haftaya karşılaşacağı görevlere. İlk görevimiz maçlarda 100 dakika geçir görevi. Her 100 dakika için 75 RP puanı alıyoruz. Arkadaş takviyesi görevimiz var. 150 RP puanı veriyor. 20 defa takım arkadaşını kurtar. Livik'te alana öle bayıla öle bayıla bu görevi yapabilirsiniz kolaylıkla arkadaşlar. Klasik modda Miramar'da pompalıyla 7 düşman öldürme. Klasik modda takım arkadaşlarıyla birlikte 6 defa hava yardımı açma görevlerimiz de var arkadaşlar. Gelelim takım takviyesi, arkadaş takviyesi olmadan yapılacak diğer görevlere. Klasik maçta 15 defa AKM öğesini al arkadaşlar. Klasik modda M416 ile 24 düşman öldür. Livik haritasında 7 defa ilk 10 içinde bitir. 16 maçta uzatılmış hızlı çekim şarjör öğesini alma görevi de dahil arkadaşlar. Bu 75 puanlara uzatılmış hızlı çekim şarjör görevini bir maçta 3 farklı uzatılmış hızlı çekim şarjör alarak ilerletebilirsiniz arkadaşlar. Nedir bunlar? Hafif makinalı, taarruz tüfeği ve keskin nişancılar için uzatılmış hızlı çekim şarjörü her maçta birer defa alarak toplam 6. maçın ilk uzatılmış hızlı çekim şarjörüyle görevi tamamlayabilirsiniz. Son iki görevimizde arena görevi arkadaşlar. AKM ile 100 düşman öldürme ve arenada tek bir maçta 14 üzeri leş alma görevleri. Gördüğünüz gibi yeni güncelleme ile yeni oyun modları ile ilgili herhangi bir görev yok. Bu yüzden sadece okuyarak geçiyorum. Yeni görevleri olsaydı ayrıca videosunu da çekerdik arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir dostlarım. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.